Şimdi mesela geçen derste yine ikinci meyvede geçelim oraya, diyor ki işte Cenab-ı Allah insana mükafat olarak yani bütün ücretini peşin vermiş. Kulluk yaptıracak ya bize. Emanet-i kübrayı bizim omuzlarımıza yükleyip bizi bu dünyaya, bu kışlaya, bu eğitim alanına göndermiş ya. Bu kışlada, bu eğitim alanında bizim bu vazifemizi doğru dürüst yapabilmemiz için, ne ihtiyacımız varsa her şeyi bizim için hazırlamış. Biz gelmeden önce hazırlamış yani. Biz dünyaya geldiğimiz zaman her şeyi hazır görmedik mi?
Evet.
Adem babamız da aynı şekilde dünyaya geldiği zaman her şeyi hazır görmüştü. 300 binden fazla bitkiler, nebatat, denizler, bahirler, denizin içindekiler, gökyüzündekiler hepsi Serdar Bey'in kulluk vazifesini rahatlıkla yapabilmesi için Cenab-ı Allah tarafından hazırlanmış. Dar daireye geldiğimiz zaman iştahlı bir mide vermiş. O iştahlı midenin önüne çok güzel bütün mat'umatla helal olan bütün o şeylerle koymuş önümüze. Tamam. Ağzımızla alıyoruz, tat alıyoruz, mide fabrikasında öğütüyoruz. Dört mutfaktan geçtikten sonra cihazımızı ne yapıyor? Orada besliyor. Bu iştahlı mideden sonra ne yapmış? Hassasiyetli bir hayat vermiş. Hayatın da midesi var, o da rızık istiyor. Onun da sofrası neydi? Hatırlayalım. Onun da sofrası yeryüzünün tamamını Cenab-ı Allah bir sofrayı nimet yapmış.
Evet.
Hassasiyetli hayatın önüne koymuş. Duygularımız, göz, kulak, burun, ellerimiz duygulardır bunlar. Yani o kainattan, o tabiattan, o dünya, zemin yüzündeki o sofradan bu duygularımız vasıtasıyla eller gibidir. O da alır, göz görsel olarak alır, gözündeki o midede ne yapar? Bunu hazmeder. Zira şifa hazımdadır. Ham maddeyi direkt merkeze göndermiyor yani. Seçiyor, seçiyor. Burun yine öyle. Güzel kokuları seçer. Dil güzel tatları, güzel tadar, bakar, gönderir. Merkezde bunları toplar. Sonra insaniyet araya giriyor. Bakın mide dairesi, hayat dairesi, insaniyet dairesi.
Hayat dairesi.
İnsaniyet dairesinin de bir midesi var. O da rızık istiyor. O, bu zikrettiğimiz iki tane şeyle, sofrayla birlikte üçüncü bir sofra daha. Mülk ve melekut dairelerinin tamamına şamil, içine alan bir sofrayı nimeti Cenab-ı Allah aklın eli yetişebileceği şekilde yaratmıştır.